Sen, sen hiç sevdin mi benim kadar? Ha? Becerebildin mi benim kadar sevmeyi? Yüreğin titredi mi beni görünce? Nefesin kesildi mi? Elin ayağın dolaştı mı birbirine? Her şarkıda seni düşünüp her şarkıdan bir anlam çıkardın mı? Ağladın mı şarkıları dinlerken? <laughs> Bu şarkı bizim olsun dedin mi çocukça? Kendi adını unutup söyleyemediğin oldu mu hiç? <laughs> Herkesle gülerken kahkahalarla, yalnız kaldığında hıçkırıklara boğulup ağladın mı? Söyle. Söyle bana, ağladın mı çaresizlikten? Karanlık köşelerde yalnızlığına isyan ettin mi sessizce? Ha? İsyan ettin mi? Söyle. Söyle bana. Nereden gördüm onu kahretsin diyerek üzülüp, çok seviyorum ya ben onu deyip çaresiz kaldın mı hiç? Sabahladın mı tavanlara bakarak? Of! Of dedin mi gözlerin dolu dolu? Ne yapacağım ben ya? Dedin mi çaresizlikten, umutsuzluktan? Kısaca sen, sen sevdin mi? Sen hiç sevdin mi söyle bana. <laughs> Tabii. Unut beni demek çok kolay değil mi? Sen unutabilir misin hemen? Sana unutmak zaman ister demiştim. Yanılmışım canım benim. Unutmak zaman değil. Yürek istiyormuş. Yürek istiyormuş canım. Yürek. Yoksa unut beni deyince unutulmaz. Sevenin sevgisi bitmez. Unut deyince, seven unut beni deyince çekip gitmez. Seven yeri geldiğinde affeder ama terk etmez. Dedim ya, sevmek özveri ister. Sevmek emek ister. Sevmek yürek ister canım benim. Yürek ister sevmek. Hem de koskocaman bir yürek.